Alırım. Ana sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz. Arkadaşlar ben bir video çektim. Bugün hastayım. Geçmiş olsun diye kendinize alırım. Bugün Muhammed Ali vs Zeki Döner. Hangisi kazanır? Bence ben kazanırım. Muhammed Ali diyenler yorum. Muhammed Ali kraldır yazsın. Zeki diyenler hem yorum atsın hem de like atsın. Yoruma da Zeki Baba Pro kraldır. Bu YouTube kanalım. Ben noob değilim. Noob değilim ben. Noob değilim bak. Muhammed, bu videoyu izliyorsan yemin ediyorum seni. Sen bence kazanamazsın. Sen bir gol atmadın lan. Tek bir gol bile atamadın. Ben çünkü pro olduğum için. Kimse bana gol atamadı. Büyükler bile bana gol atamadı. Böyle kurtardım ayakla, karnımla. Karnımla ne ala? Şu ne alakası var? Göbeğimle. <laughs> Bana anca beni. Çek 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 çek. Ti. Arkadaşlar bu kadar. Bildirimleri açmayın. Arkadaşlar. Yılan. Ay yılan. Daha fazla komik istiyorsanız. Ben de. Bir dakika. Şu arkadan. Tabii ki de önden. Bir dakika. Arkadaşlar bugün nasılsınız Abdullah? Zak Abdur Bülbül Abdur Mümür Abdur Bessak Üz. Kim dedi? Ben tavuk. Ben de tüysüz olmayız. Evet. Evet. Çok kötü. Yemin ediyorum. Sizi içeriye koyayım. Bir dakika. Arkadaşlar. Yemin ediyorum. Köpekler bana. Tavuklar. Lan yürüyün lan. Anam çıldıracak la bana. Ana yürüyün lan. Hemen size yemek vereyim. Yemek vereyim. Hemen yemek vereyim. Bakın. Ulan. Ulan bir gün bir gelme. Ulan biz yer miyiz? Gel lan buraya. Ulan benim. Ana çekme.
Evet, ben seni çok seviyorum. YouTube'a hem nasıl haber? Bak bak. Ben ellerin olur. Bu parmak. Bak bu parmaklar olur. Kedi. Gel kaçma ya. Üzüldüm bak. Üzüldüm. Tavuk hadi.
Tamam. Tamam.
Yerine besleneciler. Tavuklarla konuşabilirim. Oğlum bana ben sihirli güçlerim var. Yani şaka şaka. Bir şey yok işte, konuşuyoruz. Oh, oh. Tek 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 tek. Bu ne? Bak. Suları da çekeyim mi? Çeken diyenler. Sın çekemeyenler. Ana. Biz de bakın aya. 5 Kasım'da dolunay olacakmış. Bir de Azerbaycan'da bir yer tıpkı aynı insan gibi beyaz, bembeyaz uçan bir şeymiş. Bir Hatay'da adam böyle gökyüzünde insan var. Kediler veren insan varmış. Veren ne filan de. Haberlere Kanal D, TV, TRT 1, Kanal 7, Sultan TV. Ha bunlar yalan haber. Kedi bile diyorlar.
Evet doğru. Hepsi yalan. Yalan. Yalan dolan.
Zeki Yurtup dolan. Valla şıp abi vuracağım.
Anam tamam tamam.
Ya bu çok tatlı. Kedi mi köpek mi? Ben kedi diyorum. Çünkü köpek saldırır. Maldırır. Çek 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 çek. Bakın. Ah.
Ulan ben ne güzel ben.
Ulan gerizekalı bu değil ki. Güzel toprağın içine giriyorsun. Ulan sen ne? Babanın
Babanın evine. Babanın evine.
<laughs> Bendim ben. Tamam. Bendim. Ben söyledim, kedi söyleme.
Ya babanın evine gidelim mi?
Gidelim. Gel pis pis pis. Gel. Ulan ben. Neyse geliyorum. Hadi. Kedi insanların ne işi var? Ezmez babanın de evinde. Babanın ya. <coughs> Allah rahmet eylesin. Nerede yazarım. Bu Muhammed Ali diyenler yorumlara yazsın hakikaten. Ben miyim? Tabii ki de kimse bana gol atamadı. Gol atamadı. Bin defa, bin iki defa hiç gol atamadılar kaleci. Bir de topu bile kurtarmıştım. Sonra da birini sakatladım. Yani sakatladı. Sen fol yaptın. Follerde oluyor ya. O yüzden. Arkadaşlar bakın kediye. Aynı emek vererek geliyor. Ulan ne bakıyorsun? Ne? Bir de köyde vallahi şu ki bir saat geliyor. Arkadaşlar. Ben lanetli bulayım. Çık çık çık. O zaman siz hepiniz kara geceler üzeri diyen. Bak bak. Ne bakıyorsun? Sen nasıl görüyorsun kadın? Gülürüm yavrum. Hakikaten bu kedi nasıl? Arkadaşlar doğru. <sighs> Bunlara bir yorum. Ne oldu? Anam var mı acaba? Geri git ya, toz yapmışsın zaten kendini. Geri. Oo, niye? Bak ayağımda dolanıyor. Bak bu. Ver. Beni ne? Tırmıklarım. Siz hepiniz o zaman. Gel yapıyorum. Gel gel tamam. Tamam gel. Tamam. Söz ver. Söz. Bir dakika. Arkadaşlar bu video mükemmel bir yok. Kedi nerede lan? Pıs, pıs, pıs. Arkadaşlar sessiz konuşayım. Bir abim var. Artık kedi geliyor mu? Gelmiyor mu? Sen git, ben akşam gelirim. Ulan kedi bile konuşuyor. Ben niye konuşamıyorum? Manavca konuşuyorum ben.
Habersiz habersiz. Neyse, vallahi ben gidiyorum. Ne hayatımı tirak sanmı yorumlar yazın. Bence Timosan güçlü. Lan düşer düşer. Ah şu tepeden bile düşer. Vallahi yalnızca sen devirirsin. Ama Timo sana bak. Timo sana bak. Ne kadar güçlü. Taş koysanız önüne ne diyorum geçer gibi yıkar. Gider arkadaşlar. Beğenin, beğenin. Haydi görüşürüz. İyi akşamlar. Tavukları pişirmişim. Ya bu videoyu aşağıdan like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Sana çikolata verin. Ba ba ba. Arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Mehmet Şahin, Mehmet. Herkes izliyorsa hadi görüşürüz.